İşte Ziraat Bankası emekli promosyon tutarları. Ziraat Bankası tarafından yapılan açıklama şu şekilde: S G K, Emekli Sandığı, S S K, Bağkur, emekli maaş ödemelerini bankamız aracılığı ile alan müşterilerimize bankamızca, üç bin beş yüz T L altında emekli aylığı alanlara üç bin T L, üç bin beş yüz T L ila yedi bin beş yüz T L arasında emekli aylığı alanlara üç bin beş yüz T L, yedi bin beş yüz T L ila on bin T L arasında emekli aylığı alanlara dört bin beş yüz T L, on bin T L üzerinde emekli aylığı alanlara beş bin T L tutarında olmak üzere, üç yıllık peşin promosyon ödemesi yapılmaktadır. Müşterilerimizin iki bin yirmi yılına ilişkin devam eden promosyon tutarlarını iade etmeden başvuruları alınabilecek olup, iki bin yirmi iki promosyon ödemesi yapılırken önceki döneme ilişkin iade tutarı sistemsel olarak mahsup edilecektir. Başvurular on sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihi itibariyle başladı. Promosyon ödemeleri ise bir Kasım iki bin yirmi iki tarihi itibariyle gerçekleşecektir.